Kazakistan'a gideceğiz. Kazakistan'ın gündemini dinleyeceğiz. Muhabir arkadaşımızdan birkaç maddeden bahsetmek gerekirse Estonya Cumhurbaşkanı Alar Karis Kazakistan'a resmi ziyarette bulundu. Değerli izleyenler, bu ziyaretin ayrıntılarını alacağız. Bununla birlikte bir diğer gündem maddesi de Kazakistan'ın ilk nükleer güç santralinin adının Balkaş olması. Hemen şimdi Astana'ya uzanalım. Bu gündem başlıklarına ilişkin ayrıntıları Caner Salıbay'dan dinleyelim.
Evet, Estonya Cumhurbaşkanı Alar Karis Kazakistan'a resmi ziyarette bulundu. Dün Akorda Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev Karis'i resmi törenle karşıladı. Karşılama sonrası Cumhurbaşkanları arasında görüşme yapıldı. Ardından da heyetler arası görüşmeler yapılarak görüşmeler sırasında ticaret ve yatırım, dijitalleşme, yapay zeka, ulaştırma ve lojistik alanlarındaki işbirliğinin görüşüldüğü açıklandı. Aynı zamanda heyetler arası yapılan görüşmeler sonrası Cumhurbaşkanları açıklamada bulundu. Tokayev, Estonya'yı Avrupa Birliği'ndeki Kazakistan'ın güvenilebilir bir ortağı olduğunu kaydetti ve Estonya'nın 2005 yılından bu yana Kazakistan'a yaptığı doğrudan yatırımın da 128 milyon doları aştığını kaydetti. Aynı zamanda lojistik hizmetler, posta hizmetleri ve diğer alanlarda faaliyet gösteren 80'den fazla Estonya sermayeli şirketin Kazakistan'da faaliyet göstermekte olduğunu kaydetti. Karis de Kazakistan ile işbirliğini güçlendirmeye hazır olduklarını kaydetti ve Estonya'yı Kazakistan ve Avrupa Birliği pazarı arasındaki bir köprü olma imkanının da sunulduğunu kaydederek Estonyalı iş dünyası temsilcilerinin lojistik, transit ve diğer sektörlere yatırım yapmaya hazır olduğunu kaydetti. Aynı zamanda Karis ile gelen heyetler arasında 40'tan fazla iş dünyası temsilcisinin bulunduğu ve Kazakistan tarafıyla da yatırım imkanlarının görüşeceğini kaydetti. Ve ikili görüşmeler sonrası yapılan genişletilmiş formatta yapılan görüşme sonrası da ortak açıklama kabul edildi. Öte yandan Kazakistan'da kurulacak ilk nükleer güç santralinin adı belli oldu. 25 Eylül 10 Ekim tarihleri arasında ülke çapında yapılan yarışma sonuçlandı ve söz konusu yarışma Tokayev tarafından 11 Ağustos tarafında başlatılmıştı ve Kazakistan'ın ilk nükleer santralinin adı da Balkaş olacağı belirtildi. Kazakistan'da söz konusu yarışma için bir özel komisyon oluşturulmuştu ve komisyon tarafından açıklama yapıldı ve toplamda 27 binden fazla Kazakistan vatandaşının öneride bulunduğunu ve her vatandaşa bir imkan, bir isim önerme imkanının sunulduğu da kaydedildi ve 800 Kişiden 800'den fazla kişi Balkaş adını sunduğunda belirterek ve en çok önerilen isimler arasında Balkaş Nükleer Güç Santrali yarışmanın kazananı olarak belirlendiği de açıklandı. Kazakistan'ın ilk nükleer güç santrali Almatı bölgesindeki Jambıl ilçesinde yer alacak ve ilk santral de Rusya'nın Rosatom şirketi tarafından inşa edilecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Kazakistan'ın gündemine dair ayrıntıları Caner Salıbay bizlerle paylaştı değerli izleyenler.